Yeni bir videodan ve yeni bir günden günaydın ve merhaba arkadaşlar. Şimdi hazırlandım. İşe gidiyorum. Bakalım uzun bir yerden sonra ilk defa işe gideceğim için de böyle <laughs> heyecanlıyım. Unutmuşum çalışmaya çalışmaya falan da diyebilirim yani. Gideyim bakayım, çekebilirsem orada çekerim. Çekemezsem eve gelince bir şeyler yaparız beraber diye düşünüyorum. Görüşürüz.
문이 열립니다. 삼 층 올라갑니다.
Selam bebekler. İşteyken falan görüşebilirsek görüşürüz demiştim. Ben stresten orada televizyon çünkü şuraya görüyor musunuz? Elimde boyanın işlerindeki. Maalesef yapamadım. Şimdi eve geldim. Görüşürüz.
Mısır'da alır, Mısır'dan yiyelim. Baba vallahi ilk
Bugün de olabilirdi ama neyse.
Biz çok gezdik ya.
Yemek falan yaptım. Böyle körili, körili derken köri yani sosundan işte sebzelerle hazırlıyorsunuz. Pilav falan filan yaptım. Ardından da e, yeni bir tane diziye başladık, böyle Kore dizisi. Dizi şuraya koyarım. Gayet güzel gidiyor. Birinci bölümü bitirdik ama ikinci bölümü şu an çok yorgun olduğum için yarın falan devam ederiz büyük ihtimalle gibi geliyor. Ben şimdi daha böyle kafamı yormayacak, Türkçe arkada YouTube'dan güldür güldür, yaprak dökümü olsun, Aşk-ı Memnu olsun, bu tarz şeyler açıp izliyorum böyle koltukta uzanırken falan. Onu izleyeceğim. Bir de bir dizim var demiştim ya size, kendi düşeni ağlamaz diye. Şimdi bugün aslında çarşamba ama per... Yok, bugün perşembe. Çarşamba değil. Perşembe e, ben uyandığımda aslında izlemeyi seviyorum ama belki e, tamamını izleyemem diye. Eğer bakalım kalabilirsem, büyük ihtimalle kalamam gibi ama. Gece burada iki oluyor saat sekiz olduğunda Türkiye'de. Bir de özeti çok uzun sürüyor. Geçen hafta bir izleyeyim dedim ya. Saat, Türkiye saatiyle dokuzda işte yeni bölümü başladı falan. Yani buranın saatiyle gece üçte, gece yarısı üçte bakalım. Biraz uzanırım, belki uyanır, uyanabilirsem uyanırım, ona göre izlerim ya da sabah izlerim. Görüşürüz. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Hazırlandım, işe geldim. Bugün aşırı bir yağmur yağıyor ve gerçekten çok fazla rüzgar esiyor. Yağmur yağması çok sorun değil de şemsiyeniz olsa bile böyle yan yağıp aşırı rüzgar esince yapabileceğiniz bir şey yok ve şeyi düşünüyorum şimdi, eve nasıl döneceğim falan diye biraz düşünceler içindeyim. Bakalım eve varabilirsem sağ salim size göstereceğim. Yani eve geldim falan diye. Şimdi ders arasındayım. Biraz dinleneyim, yine ikinci derse geçeceğim. Ardından görüşürüz.
Eve gelince bir şeyler falan çekeyim sizin için diyordum. Şöyle bir yemek hazırlayayım falan filan diye ama e, şey almam gerekiyordu. Yatak için yorgan tarzında böyle ince bir set falan almam gerekiyordu. Bayağıdır alacaktım internetten, böyle baktıklarım hoşuma gitmiyordu. Bir de e, hem beğenmediğim bir şey almak hem de pahalı, yani çok para vermek istemedim. Şimdilik şöyle bir şey aldım. E-Mart'ta böyle Kore'de bir şey var, mağaza var, Chaju diye. E, onun böyle E-Mart'ta Chaju vardı. İçine böyle girince bölümler oluyor. Oradaki Chaju mağazasına baktım dedim. Belki bir şeyler bulurum falan diye. Şöyle bir şey aldım. Şimdi size de göstereceğim. Tam şöyle odayı göstermeden <laughs> şunu göstereyim. Daha sonra odayı size göstereceğim çünkü. Şöyle bir şey aldım. Bu tarafı biraz böyle grimsi, bejimsi diyebilirsiniz. Diğer tarafı böyle gri. Yatağımın şöyle fotoğrafını göstermiştim ya. Onun da uyuyor diyebilirim. Beğendim. Belki bir ütü yapsam iyi olurdu ama bilmiyorum yani. Yapılır mı çok şey bilemedim. Böyle bir şey. Daha sonra odayı tamamıyla gösterdiğimde de gösteririm yine. O değil de tipime bakar mısınız? Ne kadar kaymış ya. Sabah yaptığım makyaj. Şu anki <laughs> makyaj. Lensimi de çıkaracağım bu arada. Gözlüklerim daha önceden vardı ama e, böyle şey oldu. Yamuldu mu diyeyim. Bir tarafı böyle. O yüzden yeni alacağım aslında. Zamanım olunca da bir gözümü ölçtürmeye gideyim. Yeni bir gözlük, şöyle bir idarelik. Ben normalde gözlük takamıyorum çünkü e, ben de baş dönmesi falan yapıyorum. Yani zaten başlarda baş dönmesi yapıyor da ben normalde günlük hayatıma lens takıyorum. Artı onu takınca da böyle beni fena yapıyor. Daha başımı ağrıtıyor, kusacak gibi yapıyor. O yüzden çok takmıyordum ama şimdi dizi izlerken falan lensimi çıkarayım lazım olur diye alırım belki. Günaydın. Uyandım. Uyanır uyanmaz da size dedim ki bir video çekeyim falan. Hazırlanışımı. Şimdi hemen hızlıca bir banyo yapayım. Ardından e, hazırlanırken benim dizim vardı ya, onu <laughs> izleyeceğim. O yüzden erken de uyandım bugün biraz. İşe gitmeden izleyeyim istedim. Sesim çok çıkmıyor uykulu olduğum için kusura bakmayın. E, banyodan sonra görüşelim. Yıkandım. Makyajımı falan yaptım. O sırada saçımı kurutmadım ama bakın kendisi o kadar uzun sürdü ki makyajım. Şöyle yavaş yavaş yaptım yani, daha doğrusu aslında hızlı sürecek bir şey değildi de. E, kurudu falan ama yine de hava yağmurlu olduğu için bir tur, bir turda ben kurutacağım.
Size video çekeyim derken de çok sakar bir insanım. Telefon elimden kaydı. Makyaj masasının çekmecesinin tam üstüne düştü. Hani yere düşer bir şey olmaz da tam böyle köşe kısma gelir ya. O yüzden koruyucu ekrana kırıldı. Allah'tan şöyle yedek bir e, koruyucu ekran filmim vardı. Şöyle. E, iki tane ikili almıştım. Şimdi bunu değiştireceğim. Ardından e, kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Beraber hazırlayalım. Bu arada makyajımı nasıl buldunuz? Eğer beğendiyseniz bir kesim böyle makyaj videoları izlemekten pek hoşlanmıyor. Konuşmamı günlük hayatım için falan izliyor. Ama eğer merak ediyorsanız sizin için de çekerim o diğer kesim atlayabilir derim. Şuradan şuraya kadar makyaj şeyi diye. <laughs> Bu kısma kadar atlarlar. Ee, artı ruj sürmedim. Bir dudak koruyucusu sürdüm. Çünkü şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Yani aslında size böyle full look'u gö- göstermek istedim ama e, hazırlandıktan sonra işe gitmeden önce çekeriz yine. Size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Şu kısmı, şu köşesinden kırıldı. Yani çoğu insanı belki rahatsız etmez bu ama hazır evde varken değiştireyim dedim. Artı yedekli almak da tekrar aklıma geldi. Yine böyle bir durum olursa diye böyle evde olması iyi oluyor. Şöyle tekte oturtabileceğiniz bir film. Şimdi beraber yapmaya çalışacağız, size de göstereceğim. Öncelikle hatta telefonu kapatayım ben. Çünkü o sürekli ışığı yanıyor benim e, yüzümü tanıdıkça. Tamam, telefonu kapattık şimdi. Şimdi şu cam gibi böyle. <laughs> A S M R gibi olmadı mı? Kırılan kısmı görüyor musunuz? Bilmiyorum, şuraya getirsem daha mı iyi gözüküyor? Siyah önünde mi daha güzel gözüküyor? Bize bir paket vermiş olmaları gerekiyor böyle. Temizleme. Güzelce temizleyeceğiz. Şu alkollü mendili. Bu işte toz alıcı sticker'ı. Bu da yine temizlemek için. Bu arada ekranın gerçekten yanlarını göstereceğim size. Görüyor musunuz? Şu yanları açık olduğu için çok o kısımdan toz topluyor. Benim normalde en sevdiğim renk gri ama bu sefer alırken şey demiştim. Siyah alayım falan daha güzel duruyor diye. Ama aslında şey düşünmedim. Mesela kap taktığınızda beyazda falan daha güzel duruyor ya. Beyaz ona göre alınabilirmiş yani arkasını falan hani böyle beyaz olunca şeffaf kaplarda daha güzel duruyor ya. Onu demek istiyorum yani. Şimdi şunu güzelce parmağımı değdirmeye çalışmadan, yani değinmeden temizleyelim. Şu toz şeyini de alalım. Varsa tozları da gitsin.
Bayağı üstünden çalışmalar yaptıktan sonra şöyle benim için <laughs> idare edecek bir kısma geldi yani. Profesyonel <laughs> telefoncu değiliz. O yüzden okey. Ekranımızı korusun yeter. Böyle oldu. Şimdi böyle bowl falan hazırlamak için donmuş muzlarımız var. Ayrıca donmuş çileğim var. Ve şunu aslında üstüne topping olarak ekleyeceğiz. Ama diğerlerini bildiğiniz şey blenderdan geçirelim şimdi. Öncelikle şöyle bendeki blender. Büyüklerden. Muzumuzu ekleyeceğiz. Ben iki kişilik yapacağım için ayarlamaya çalışacağım. Bakalım sizin de muzlarınız böyle kararıyorsa falan. Bayağı dondukları için. Adı üstünde dondurulmuş muz. <laughs> Muzlarınız kararıyorsa ve böyle bazı insanlar kararmış muz yemeyi sevmez ya. Buzluğa atın. İşte bu bowl yapabilirsiniz, dondurma yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şu an dejavu yaşadım biliyor musunuz? Aşırı soğuk bu arada. Ne diyordum? Şimdi şu kadar ben muz koydum iki kişi için. Artı biraz da çilek koyacağım. Çilekler mesela muza göre daha hızlı yapışmış. Şu kadar da şöyle bir çilek koydum. Şimdi bunları bakalım buzlatacağım. Eğer bak bakacağım çok böyle sert geliyorsa falan belki içine çok hafif böyle yoğurt koyabilirim. Muzumuzu çileğimizi ekledik. Ama çok buz gibi olduğundan ayrıca zaten içinde de olsun istediğimden dolayı görüyorsunuz maalesef Yunan yoğurdu yazıyordu. Yoğurt bizim arkadaşlar. Yani bununla bir anlaşalım. Kusura bakmayın. Ortak benzer şeylerimiz olabilir yakınlığımızdan dolayı. Ama yoğurt bizim yoğurdumuz. Ayrıca burada satılan Yunan yoğurtları çok tatlı yani. Ee, ayrıca şey diyor sade. Ee, şurada göstereyim size. Şurada üstünde yazıyor. Tatlı değildir falan filan diyor ama gayet de tatlı yani, hiç şey değil. Şimdi bunu ekleyeceğiz. Ben normalde bunu şey kullanıyordum içine. Benim kolajenim ve e, bir tane bağırsak düzenleyicim var toz olarak. Bir videomda görmüşsünüzdür kolajen diye, belki böyle güzellik için göstermiştim size. Şu kalan kısmı da koyacağım. Hemen blenderdan geçirelim. Şöyle karıştırdım. Tek yemeyeceğim için e, içine kendi şeyi koymadım. <laughs> Kendi kattım normalde dedim ya size. Beauty güzellik şey olan falan filan diye. Şunları karıştıralım.
Şimdi şöyle bir karışımımız oldu. Bayağı sert dondurma kıvamından bir tık daha az yoğun diyebilirim. Bunu ekleyeceğiz şimdi tabağımıza. Hava yağmurlu olduğundan ışık da çok kötü. O yüzden ne kadar yakında getirsem getireyim çok koyu gözüküyor. Şimdi karışımımızı yaptık. Üstüne ahududu, yaban mersini ve biraz da fıstık ezmesi koydum. Bunu karıştırarak yiyeceğiz.
Biraz hızlı olmam lazım. Tek başıma yiyorum. Hyunsu gitti. O yüzden şu kolajenimi katacağım içine. Çok az bir şey kaldı. Artı e, şu benim bağırsak düzenleyicim var. Bir de bunu katacağız içine. Normalde böyle yiyorum ben yediğimde. Aslında yoğurt falan daha çok yiyorum böyle sabahları yapmaktansa. Şöyle göstereyim size toz. Bunu hemen karıştırıp yiyeceğim. Ardından
Telefonu havada yakaladım. Bunu böyle yiyeceğim. Ardından hemen kıyafetimi giyip çıkmam gerekiyor. Hazırlandım. Şimdi çıkıyorum. Rujumu falan da sürdüm. Böyle oldu. Bugün yine siyah bir üst giydim. Şu sıralar çok siyah üst <laughs> giyiyorum sanırım. Ama biraz da böyle bahsetmiştim ya, Kore'de e, hava soğuk olsa bile, yani soğuk dediğim yazın yağmur yağıyor mesela, ben biraz üşüyorum. Şey açıyorlar klimaları, o yüzden ben üşüyorum ve iş yerinde de yine aynı şekilde, o yüzden uzun kollu giydim. Ay Allah'tan bugün öyle çok yağmur yok, baksanıza şansıma.
Bugün yine yağmur yağıyor da biraz böyle şey atıştırıyor. Sağanak değil. Umarım e, bunu sürdürür ve çok yağmaz ki ben de sağ salim gider gelirim.
İşe geldim. Şimdi de size yeni aldığım telefon kabını göstereyim istiyorum. Böyle. Üstünde ayıları falan filan var. Yazıları var. Ve bir günü de böyle bitiririz. Şimdi buraya bakmam gerekiyor <laughs> kamera olunca. Hemen gidip dinlenmek istiyorum. Size bu arada Wanda'nın tıraşını göstereyim. Wanda! Wanda! Kendisi biraz aç olduğu için ben de şimdi işten gelip hemen önce onun yemeğini verdim. Yine tıraş oldu kendisi. Bebek tüyleriydi. Maalesef bu kadar tıraş etmek zorundaydık yani. Afiyet olsun kızım. Odiga. İri va. İri va.
Evet işte gördüğünüz gibi gelir gelmez hemen Vanda'ya yemeğini falan filan verdim. Suyunu değiştirdim. Şu an e, <laughs> elimde bu var. <laughs> Niye var? Şey, e, öğrencilerimden bir tanesi tatilden önceki haftada Vanda tatilden önceki haftada e, dersin yani tatilin bir sonraki hafta olduğunu değil de o hafta olduğunu düşündüğü için gelmemişti. Bugün özür mahiyetinde bana çikolata getirmiş. Ya bunun için neden benden özür diliyorsun ki? <laughs> Çok şey hissettim kendime. <laughs> Yani önemli değil, sorun değil benim için. Her neyse böyle bir çikolata getirmiş. Çok güzel. Hii. Gördünüz mü sivrisinek? Sivrisinek yakalama operasyonuna gireceğim bundan sonra. Ya bugün evden çıkıyorum tam şuramdan. Ee, sinek ısırmış ki bir baktım otobüste. Şuramda böyle kızarıklık var. Şu anda geçti de. Sinek, sanırım bu sinek beni yemişti. Onu yakalayacağım, bulacağım. Her neyse. Şundan sonra bu çikolata da çok güzel. Zaten hepinizin bildiği bir çikolata yani. Bir tane yiyeceğim şimdi. Bundan ardından e, yemek için bir şeyler hazırlayacağım kendime. Görüşebilirsek bugün görüşürüz. Görüşemezsek de yarın görüşürüz. Hı? Seni, seni ısıracağım ya. Seni yiyeceğim ya. Oh! Oh! Hayvanını böyle sevmeyen var mı? Arasa arasa ka. İki dakika sevelim diyoruz. Hiç sıktırtmıyor kendini. Bu arada aynı bana benziyor. Ben de hiç kendimi sıktırmayı falan <laughs> sevmem böyle. Ay, kamerayı telefonu şu tarafa çevirmiş. Heh, şöyle tutayım daha iyi. Hiç kameranın o diğer tarafına alışınca yapamıyorum. Bakayım şu Vanda'yı biraz oynayayım. Dediğim gibi işte bir şeyler yapacaktım ama önce Vanda ile biraz oynayalım bakalım. Ay bu arada dün de e, dedim ki biraz spor yapayım falan. Yarıda bırakmışlığımı görüyor musunuz? <laughs> Sabah bile onu kaldırmadım yani. 아이고 잘하네. Aferin. 안, 그건 안 돼. 기다려. 기다리면서 줄게. Bekle. 알았어, 알았어, 알았어. 엄마가 줄 건데. 기다려.